Herkese merhaba. Bugün size kafa şekli bozukluklarından asimetrik brakisefaliyi anlatıyor pozisyonda olacağım. Asimetrik brakisefali günümüz Türkiye'sinde çok yaygın gözlemlediğimiz, çok sık daha karşılaştığımız bir deformasyondur. Daha sık karşılaşmamızdaki sebeplerin başında artık ebeveynlerin farkındalığı geliyor. Bebeğinizin sürekli sırt üstü aynı yöne yatmasından kaynaklı ve beraberinde sırt üstü yatmasından kaynaklı oluşan bir deformasyondur. Combo vaka diye geçer. Genelde pozisyonlamaya çok cevap alamayız. Çünkü pozisyonlamadaki her iki ayrı teşhis, yani plagiosefali tek taraflı asimetri olan bebek ve brakisefali de sadece sırt üstü yatan bebekte oluşan bir deformasyondur. Bunların ikisi bir araya geldiğinde combo diye adlandırılır ve ikisindeki pozisyonlamalar farklı olduğu için birinden birine fedakarlık yapmak gerekiyor. Ya da birinden biri iyileşiyorken sizde görsel algı olarak evet artık iyileşiyor, bir şeye gerek kalmayacak demek ki algısı oluşuyor. Doğru, biri iyileşiyordur mutlaka ama hangisi iyileşecek ve iyileşmiş olan da mevcuttaki iyileşmesi yeterli olacak mı? Bunun kontrol edilmesi önemli. Asimetrik brakisefali bebeğin boyun kasındaki dirençten kaynaklı tek yön yatma eğilimi, beraberinde sırt üstü yatma eğiliminden kaynaklı oluşan deformasyondur. Ki ne yapılması gerekiyor? Tüm deformasyonlardaki oluşan standart bilgilendirme gibi bebeğinizin sürekli yatmak istediği yönün zıt tarafına yatırmak gerekiyor. 4 ay öncesinde ise eğer tespitiniz, uyanık kaldığı zaman diliminde de tummy time dediğimiz karın üstü egzersizler yapmanız gerekiyor. Ama bunlarla ilgili çok zorlanıyoruz çünkü bebeğimiz izin vermiyor. Altta yatan sebepleri ortaya çıkartmamız gerekiyor. O yüzden uzman görüşü almaktan çekinmeyin. Bebeğinizin deformasyon tespitiyle birlikte 4. ayda eğer orta şiddette ise artık tolere olamayacağı için tedavi tavsiye edilir. Şiddet arttıkça asimetrik brakisefalilerde tedaviye başlamayı daha erken alınması gerekiyor. Çünkü birazcık daha işimiz fazla. Hem asimetrisini düzeltiyor olacağız, hem brakisefalisini düzeltiyor olacağız. Dolayısıyla bunların iyileşme süreci zaman alan bir şey. Aktif bir süreç olduğu için de bebeğinizin hızlı büyüdüğü döneme ihtiyacımız var. Orada birazcık mantık ters işliyor aslında. Siz ebeveynlerdeki algı daha çok küçük, toparlayacak şeklinde oluyorken bazen de o küçüklükte, hani ağaç yaşken eğilir mantığıyla o küçükken ufak dokunuşlar bebeğiniz erişkin olduğunda büyük sonuçlara doğuruyor. Belki ufak dokunuş pozisyonlama olacak, belki ufak dokunuş kas tedavisi olacak, bilemiyoruz. Ama bunun hangisine olacağını, o belkiye cevap bulmak için mutlak suretle uzman görüşü almanızda fayda var. Kas tedavisi bebeğinizin konforlu bir şekilde tamamlayacağı bir tedavidir. Çünkü FDA onaylı bir tıbbi süreçtir bu. Ve bu tıbbi süreci beraber yönetiyoruz sizlerle. 23 saat boyunca kas tedavisiniz devam ediyor. İlgili tekniker sizi yakın takip ediyor. Tıbbi tarama cihazıyla çıkan sonuçlarınız anatomik kaydı oturana kadar sizinle paylaşılıyor. Ne zaman ki kafatasının anatomik yapısı oturur, tedavi o zaman son bulur. Tedavinin sonundaki klinik görüntü bebeğinizin son hali değildir. Aktif büyüme devam ettiği süre zarfı içerisinde şekillenmesi devam ediyor olacaktır. Ancak şaftını oturtturduğumuz için artık tekrar bir şekil bozukluğuna sebebiyet verecek şekilde bir gerileme olmayacaktır. Bebeğinizin tedavisi boyunca teknikerlerle birlikte uyum içerisinde tamamladığınızda bir konforsuzluk sizi bekliyor olmayacak. Derwent kas tedavisiyle birlikte tedavideki başarı %95'tir. Bu süre zarfı içerisinde belli periyotlarda kontrollere gelerek bunu beraber yönetebiliriz.